Herkese selam arkadaşlar. Ee, uzun süredir bir video atmıyordum. Bu videoda da bir oyun duyurusu, oyun hakkında bir duyuru videosu olacak. Ee, bu videoda size Noel Baba'nın Laneti oyunumuz vardı, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. İlk oyunumuz, e, daha doğrusu Noel Baba'nın Laneti serisinin ilk oyunu. Yılbaşında bir gecede yaptığım bir oyun kendisi. Ee, biz dedik bu oyun beğenildi etrafımızca. Ee, arkadaşlar olsun, etrafımızdaki arkadaşlar olsun. Beğenildi ve biz de dedik ki neden ikincisini yapmayalım. Oturduk. İki kişi şu an çalışıyoruz oyun üzerinde. Toplam üç gündür oyunu geliştirmeye çalışıyoruz. Güzel aşamalar kaydettik. İlk oyuna nazaran daha kaliteli bir oyun olacak. Hatta ilk oyuna nazaran çok kaliteli bir oyun olacak diyebilirim. Yeniliklerden bahsedersek ilk oyunda flashlight sistemimiz vardı. Artık ikinci oyunda flashlight sisteminin pil sistemi var. Yani artık öyle kafanıza göre ışığı çok kullanamayacaksınız. E, pil aramanız gerekecek vesaire vesaire. Ve mesela pilin ömrünün, ya bir pilin ömrünün ne kadar kaldığını gösteren bir bar ekledik. Bu sayede e, dikkatli şekilde kullanmanız gerekecek. Pil bittiği zaman zaten ekranda eğer piliniz varsa bir yazı çıkacak ve R basıp değiştireceksiniz. Bunlar spoiler olsun ufak ufak böyle. Bir yapay zeka geliştirdik. Daha doğrusu ben bir günde oturup bir yapay zeka geliştirdim. Devriye atıyor, sizi arıyor. Sizi bulduğu zamansa üstünüze koşuyor. Bu gerçekten gerici bir olay. Yani oyunda eklediği zaman. Şu an mesela kapsül adamları görüyorsunuz. Onlar yapıyor ama hani bir de model eklediğimizi düşünün. Çok daha gerici e, bir şekilde ayarlayacağız biz onu. Merak etmeyin. Korku oyunu yaşayacaksınız yani bir korku seansı. Yani şu anda üçüncü günde çok büyük bir bölümünü hallettik. Diğer arkadaşım, ekipteki diğer arkadaşım model yapıyor. Ben yazılım işleriyle vesaire. E, kaliteli bir oyun sizleri bekliyor. Takipte kalın. E, ben böyle yakın zamanda duyuru videoları atacağım oyunla alakalı. Şu an ana menüyü hallettik. E, işte yapay zeka hallettik vesaire. Model yapıyoruz. Onları da hani harita dizaynında kullanacağız. Harita dizaynına daha başlamadık. E, yapay zeka vesaire flashlight sistemini hallettik. Model yapıyoruz ve güzel bir harita dizaynı da yapacağız. Yani bir, güzel bir korku oyunu sizleri bekliyor. E, oyundan bahsedeyim. Oyunu itch nokta io'da yayınlayacağız. Ücreti iki dolar, üç dolar arası bir şey düşünüyoruz. Fakat, fakat hemen gitmeyin. Takipçilerimize özel, Discord'daki takipçilerimiz, yani Discord'da gelen arkadaşlar için ücretsiz bir şekilde oyunu oynayabileceksiniz arkadaşlar. itch nokta io'da global bir pazar olduğu için ücret koyduk. Yani Discord, yani Discord adresimize gelip orada ücretsiz bir şekilde oynayabileceksiniz oyunu linkini alıp. E, diyeceklerim bu kadar. Oyunun gelişme sürecinden sizi haberdar edeceğiz. Merak etmeyin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.